Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun. Çünkü her bir mücadelem, her bir gözyaşım, her bir başarısızlık ve her bir zafer benimle kaldı. Çoğu zaman sessizce, kimse fark etmeden savaştım. Gözyaşlarıma kimse ortak olmadı. Defalarca yere düştüm. Ama her defasında kendi başıma ayağa kalkmayı başardım. Belki de etrafımdakiler bu mücadelelerin kolay olduğunu düşündüler. Belki de onlara göre her şey şans ya da tesadüf idi. Ama hayır, her adımım, her kararım, hayatımın her yönünü şekillendiren bilinçli seçimlerdi. Ve şunu iyi bil ki, bu yolda her engeli, her zorluğu aşarak bugünlere geldim. Peki, sen benim neler yaşadığımı gerçekten bilmek ister misin? Bu, senin de içinde bulunduğun zorluklardan geçmek, aynı acıları tatmak ve yine de vazgeçmemek demektir. Unutma sevgili dostum, sen de benim gibi kimsenin senin hakkında ne düşündüğüne bağlı kalmadan kendi hikayeni yazabilirsin. Kimsenin senin yaşadıklarını bilmesine gerek yok. Çünkü gerçek güç başkalarının anlayışına ihtiyaç duymadan kendi yolumuzu çizebilmekte. Şimdi başını dik tut ve ilerle. Çünkü sen benim yaşadıklarımı bilmiyor olabilirsin. Ama kendi hikayenin kahramanı olmak için gereken her şeye sahipsin. Ben sana inanıyorum. Ben sana güveniyorum sevgili dostum.